Armut orada mı armut? Ama ben oraya geleyim.
Ba gel bostana gel vay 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 yavrum.
Hanım var onun ya, gelmez.
Dile gel destana gel leylim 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 leylim.
Bu tarla bakmaya geldik buraya.
Dile gel destana gel leylim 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 leylim. Anan izin vermezse vay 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 yavrum. Yalandan bastana gel leylim
Oo, armut da olmuş ya. Ben bir tane var dedi.
Bunlar ne? Çok armut var ileride.
leylim leylim leylim.
Armutları olan da var.
Yalandan bastadan gel leylim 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 leylim.
Bunun tepesinde bir tane varmış ya.
Ayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı. Ayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı. İnsanoğlu yaşar mı vay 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 yavrum.
Evet.
Kalsa nefesten ayrı leylim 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 leylim.
Hı.
Kalsa nefesten ayrı leylim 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 leylim.
O aşı oldu mu? Var mı aşağıdan onlara? E bu ne kadar zamanda çözüyorsa onları?
15 gün veya 10 gün geçince çözmek.
Çözmek lazım. Ben başladığında çözdüm mü 10-15 gün geçti. Sen ne kadar delce ağaç varsa hepsini değerlendirmişsin.
Ben her gördüğüm ağacı alfat olsun, ondan sonra erik olsun değerlendiriyorum.
Bağına girmiş gibi vay vay vay
Şöyle sık dahi olsun oluyorlar.
Evet.
vay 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 yavrum. Gülünü dermiş gibi leylim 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 leylim.
Peki şimdi tutup tutmadığı belli ola mı?
Bunu şuradan belli olur.
Gülünü dermiş gibi leylim
Bu şöyle put kırılırsa
He.
leylim leylim leylim.
tutmuştur. Bu nasip olursa seneye patlayacak.
Hiç buldum tez yitirdim vay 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 yavrum.
Yani kırılırsa tutmuştur. He. E onu kırınca zarar olmuyor değil mi?
Oldum düş görmüş
Olmuyor.
Olmuyor.
Bak bu sene de burada
gibi leylim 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 leylim.
Evet.
menengiç aşlamışım.
Oldum düş
Evet.
Yakından çekersen bak.
görmüş gibi leylim
He.
Bu şu fıstık.
leylim leylim leylim.
Tutmuş.
Ha, bu fıstık.
Bayırı bostan
Bu senin şeysin.
Bu sene.
ayrı, olamam dosttan ayrı.
Daha geçen hafta çözdüm. Bak bu şekilde tutmuş.
Bostan ayrı, olamam dosttan ayrı.
Bu ileride fıstık olacak.
İnsanoğlu yaşar mı gayrı, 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 vay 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 yavrum.
Üstten de üretmiş ama. Öbür dala vurdu mu? Bu dala vurmuş.
Vurdum.
Kalsa nefesten ayrı leylim, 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 leylim.
Onu patlıyor bak. Onu bir yakından çek. O bu daha yeni patlıyor bak.
Kalsa nefesten ayrı leylim, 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 leylim. Kalsa nefesten ayrı leylim, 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 leylim.
Yani armut hiç olmaz diye bir şey yok. Şeyde melengecin altında tutarla olacak.
Kalsa nefesten ayrı leylim, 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 leylim.
Bunun melengecin altında kalmış arkadaşlar. Ama o dal onu bayağı ha şunun altına bir şey koysan yukarı gitse onu tamamen kapatması olur yani.
Tabii tabii tabii.
Dal aşağı sarkmış. Üstünde şey var ya, meyvesi var.
Bu da armudumuzun verilmiş şekli.
Evet. Ne? Yalnız bunda hiç yok. Bunda ne o? Bu erkek mi ne bu?
Bu erkek melengici. Bunlar her 8 ağaçta 10 ağaçta bir erkek ağaç muhakkak bulunması lazım.
Bunlar erkek. Oluyor. He, bu dölleme için bu gerekli diyorsun.
Döllemesi için. Evet, bu arılar vasıtasıyla döllemeyen bir ağaç bu. Bu muhakkak tozlama yönünden
Evet. Evet.
ulaşıyor birbirine.
Tuzlamedin.
Bu da bademimiz.
Bu da badem ağacı.
Ha, bir sene çok veriyor, bir sene az veriyor. Bu sene de olmadı.
Evet.
Bunda geçen sene çok badem vardı.
Evet. Evet. Bu daha erinden aşıladın ha?
Evet, bu daireye de aşı vurdum o zamanları.
Hı.
Bu kendiliğinden böyle oldu.
Hı.
Burada erik, armut,
Hepsinde var.
badem hepsinden var. Onlara da nasip olursa göstereceğim şimdi.
Hı. Mesela eskiden kalın bir ağaçmış bak melengeç.
Tabii tabii.
Sen bunu üstlerine geç, sonradan mı kestin? Aşılar tutunca mı kestin artık?
Bunları daha önce adam buraları melengecin kıymeti bilmediğinden büyük ağaçlar kesmiş.
Evet.
Biz ufak çıkan fışkın deriz. O fışkınları aşı yaptık, bu şekilde oldu.
Aşı yaptın. Evet.
Daha önceden olmuş olsaydı çok güçlü bir ağaçlar olacakmış.
Evet. Evet. Geniş, kocamanmış melengeç.